Kenarlarından iki tanesi mavi, diğer iki tanesi kırmızı renkle çizilen dikdörtgen biçimindeki bir kağıt. Kesikli çizgiler boyunca kesilerek kenar uzunluğu iki K'ya beş K olan bir ve iki numaralı iki tane dikdörtgen kağıt elde edilmiş. Diyor ki bir numaralı kağıdın mavi kenarları çakıştırılarak oluşturulan silindirin hacmi iki numaralı kağıdın kırmızı kenarları çakıştırılarak. Evet, şu mavi ile şu mavi çakıştırılarak, yani şöyle üstüne katlanıyor. Şu şekil arkadaşlar. Bir silindir oluşturuluyor. Ve silindiri ne kadar açmış? Şu silindiri açınca ne oluşuyor? Bir dikdörtgen, iki daire. Peki şu dikdörtgen ne kadar? Çevresi kadar açılır. Yani şu iki pi r iki kaymış. Şunun yarıçapına r dersek. Buradan şey ikiler gitsin. İkiler gitti. Pi r k. R'si ne oldu? K bölü pi. Tamam. O zaman bir numaranın hacmi ne olur? Şu yüksekliğini de h diyelim. H diyelim. Bir numaranın hacim ne? Silindirin pi r kare çarpı h. Pi çarpı r kare. R'si ne? K bölü pi karesi. K kare bölü pi kare çarpı yüksekliğine de h dedim. Şimdi diyor iki numaralı kağıt kırmızılar çakışacak şekilde. Şöyle katlıyorum. Yani şurası açılan yerin yarıçapı. Onun da yarıçapı iki pi büyük R olsun. iki pi R ne kadarmış? H. H dedik buraya. Buradan R H bölü iki pi. H bölü iki pi. Hacmi ne olur arkadaşlar? Pi çarpı R kare. R'si ne? H bölü iki pi karesi H kare bölü dört pi kare çarpı yüksekliği. Bunun yüksekliği zaten şu beş K. Böyle katladık. İşte bu oran gençler bir bölü beşmiş. Buradan pi kareler gitti. Pi'ler gitti. K karenin bir tane K'sı gitti. H karenin bir tane yukarıda kaldı K bölü. Aşağıda beş H bölü dört kaldı. beş H bölü dört eşit bir bölü beş. Ters çevir. dört K bölü beş H eşit bir bölü beş. beşler gitti. H dört K. Tamam. H'ı ne bulduk? dört K. Diyor işte mavi kağıdın kırmızı kenarı mavi kenar uzunluğuna oranı. Mavi kırmızı kenar zaten yedi. Mavi kenar ne bulduk? dört. Oran yedi bölü dört.
Katlayacaksın silindir. Bu deneme bitti herhalde. Diğer denemedeki sorularımız hangisiler vardı? Burada yok. Burada yok. Evet, şu olasılığımız var. sıfır bir iki dört kümesi veriliyor. Buna bakmıştık. Mantığını anladık. Ee, hemen hızlıca zaten. Şimdi bu kümeler her bir hücreye farklı sayı gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Her bir kareye. Toplamı tek olma olasılığı. O zaman tek çift, tek çift, tek çift lazım. Tek tek ya da çift çift koyamayız. Tek tek toplamı çift, çift çiftçinin toplamı çift. Peki istediğim şu ilk altı rakamdan ilk buraya istediğim altısını da verebilirim. altı durum. Geriye ne kaldı? üç tane çift, üç tane tek. Bu tek de olsa buraya üç tane çift gelecek. Çift de olsa üç tane tek gelecek. Buradan altı kere üç, on sekiz durum. İki sayıyı kullandık çift tek ya da. Bir tek, bir çift gitti. Şunlar gitmiş olsun. Geriye kalan dört rakamdan buraya dördünü dört farklı şekilde koyalım. Diyelim ki yine çift tek koyduk. Yine iki tek iki çiftten herhangi ikisi iki durum şekilde gelir. dört kere iki sekiz durum. Yine bir çift bir tek gitti. Kalan tek çifti buraya kaç durumda koyarım? iki rakam iki bir. Yani iki. dört beş beş dört koyabilirim. Şu kalan dört beşten herhangi ikisini buraya, kalan mecbur biri burada. Ne oldu durumlarımız? on sekiz sekiz kere iki on altı, on sekiz çarpı on altı, altı kere sekiz kırk sekiz, altı kere bir altı, yüz sekiz, bir kere sekiz sekiz, bir kere bir bir, iki yüz seksen sekiz olur. Tüm durum. Bura tamam. Bura tamam. Bura tamam. Evet, şu geometriler var. Düzlemde O merkezli A B çaplı çemberin dışında düzlemde O merkezli A B çaplı bir çemberin dışından bir C noktası alınıp şöyle bir C noktası alalım. A B C üçgeni çiziliyor. Çizemedim. O zaman şunu küçülteyim.
Evet, A C B üçgeni çiziliyor. C A C B çemberin kestiği noktalar sırasıyla D ve E olarak isimlendiriliyor. C E E B'ye eşit demiş. Tamam. B A C kırk. Şura kırk. Buna göre A C B X kaç? Şuraya da X. A C B istiyor arkadaşlar. Peki gençlik. Ne yapabiliriz? Ben şu A'dan E'ye çizdim. Dik derim. İtiraz olan var mı? Çapı görüyor. Çapı gören açı diktir. O kolaymış. Arkadaşlar çapı gören dik. E, dik indim. Tabanı ikiye böldüm. E, kim bu? E, tabii ki ikizkenar. Yani A B A C'ye eşit. İkizkenarın tepesi kırk. Tabanlara kaldı yetmişe yetmiş. A C B yetmiş. Bir de şu var. Aşağıda birim cinsinden yarıçap uzunlukları eşit olan O bir O iki merkezli çemberler şekil bir ve şekildeki teğet doğrular ile birlikte verilmiştir. Sırasıyla teğet olduğuna göre oranlar nedir? Peki. Şöyle soruyu siz de okuyun. Evet. Yine arkadaşlar bak. Teğet indim dik. Teğet indim dik. Şu çizdiğim nedir? Açıortay. on beş on beş bölecek. Bura yetmiş beş. Ben yarıçaplara yine bir diyorum. İstersen R de istersen iki de fark etmez. Aynı merkezli. Şuraya bir bir diyorum. Bunu da çek. Bu da açıortay otuz otuz oldu. Bu kolay. doksan otuz altmışını biliyorsunuz. otuzun gördüğü bir ise doksanın gördüğü iki, altmışın gördüğü kök üç. Yani P bir B oran istiyor ya. Alt taraf kök üç. A T iki lazım. Orada zorlanırsınız. doksan on beş yetmiş beşi genelde unutuyorsunuz. Ne dedik? doksan on beş yetmiş beşi doksan otuz altmışa, doksan yirmi iki buçuk altmış yedi buçuğu, doksan kırk beş kırk beşe tamamlıyoruz. Nasıl? Şimdi ben şunu yetmiş beşi şöyle ikizkenar olacak şekilde şurayı da on beş derece yapıyorum. Şu kenar şuna eşit oldu. on beş on beş şuru otuz, yetmiş beşin altmışı burada. Bak şimdi otuz neyi görüyor? biri. altmış neyi görür? Kök üç. doksan neyi görür? Şura doksan. ikiyi.
Okunuyor mu bilmiyorum ama küçük oldu. E, ikizkenardan bura ne? iki. birin gördüğü yani on beşin gördüğü bir ise yetmiş beşin gördüğü onun kök üç artı iki kat. A T iki ne oldu? Kök üç artı iki. E oranla bunu kök üç ile çarp eşleniğiyle. Kök üç çarpı kök üç üç. Kök üç çarpı iki iki kök üç bölü kök üç çarpı kök üç üç. Nerede bu? Adana'da. üç bölü üçe bir demiş. Şöyle biraz şu şekil yazmış yani. Evet. Şuna biraz uğraştım. Şimdi yeniden yüklüyorum. Önce çözdüm yani. Çoğunlukla hemen video çekerken çözüyorum. Bu biraz zorlayıcıydı. Çözüp sonra yükledim arkadaşlar. Biz de zorlanıyoruz yani. Çözemedim diye umutsuzluğa kapılmayın. Olasılık zaten çetrefilli bir konu. Şimdi çözdüm, hızlıca anlatıyorum. on üç nokta üç tanesi seçiliyor. E, üçgen oluşturması için üç nokta lazım bize. Peki. Ama bunlar on üç noktadan üç tane seçeceğim ki üçgen oluştursun değil mi? Ama doğrusal değilse. Doğrusal olanlar üçgen oluşturmaz. Onları çıkaracağım. Ne var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz nokta doğrusal. dokuzun üçlüsünü. Üçgen için üç nokta lazım. Bunlar oluşturmaz. Burada da beş nokta var. beşin üçlüsünü çıkarıyorum. on üçün üçlüsü az önce yapmıştım. iki yüz seksen altı. Yanlış hatırlamıyorsam on üçün üçlüsü. Bir daha. on üç, on iki, on bir, üç git. üç alttakinin faktöriyeli altı bölü ikiye iki. yirmi altı çarpı on bir. bir kere altının altı, bir kere ikinin iki, bir kere altının iki, altı, bir kere ikinin iki. Evet, iki yüz seksen altı eksi dokuzun üçlüsü dokuzdan üç git. dokuz, sekiz, yedi bölü alttakinin faktöriyeli. beşin üçlüsü zaten biliyorsunuz on o. dokuzu üçe böl üç, altı üçe böl iki, sekiz ikiye böl dört, dört kere üç on iki, yedi ile çarp seksen dört, on da bu doksan dört. iki yüz seksen altıdan doksan dördü çıkıyoruz. iki, on sekiz, dokuz, dokuz. Tüm durumumuz arkadaşlar yüz doksan iki. Bize istenen lazım. İşte bura zaman alıyor. İstenen diyor ki bunlar üçgen belirtiyorsa üçgen belirteni bulduk. yüz doksan iki. Dik üçgen olma olasılığı. Evet. Şimdi nasıl dik üçgen çizeceğim? Şurada güzellik şu. Bak şu noktayı seçersem Bak dik, dik, dik. Yani bir buradan bir buradan, bir buradan bir buradan istediğini al. Yeter ki biri bu olsun. E bir noktam buysa geriye kalan sekizden birini seçerim. Çarpı şu dörtten birini seçerim. otuz iki tane dik üçgen buradan gelir. Sonra başka nasıl dik oluştururum? Efendim, dik üçgen oluşturması için üç, dört, beş falan filan. Baktım onlar yok. Bir de şunlar oluşturur bak. Zaten şu şu dikleri diyorsan bu seçtik. Bir de şu oluştur bak. İkizkenar. bir, bir, bir. Dik, öklit, muhteşem üçlü ne dersen. İkizkenar iki, iki. İkizkenar üçe üç. Olsaydı dörde dört. Eksi dört yok. Olsaydı eksi beşe beş. Yoktur bu tarafta. Ne geldi? bir, iki, üç de buradan. otuz iki seçmiştik. sekizin birlisi, dördün birlisi. Bir üç de buradan geldi. otuz beş artı bak bir de şu. Sileyim. Bir de öklitten var arkadaşlar. Şu ikiye dikkat et. bire bak. Tabanı dört olana bak. Bak. Bura diktir. Burada diktir. Dikten dik öklit arkadaşlar. Şura iki birim. Neydi öklit? Tabanlar çarpımı yüksekliğin karesi. ikinin karesi dört. Bak bura dört birim. Bura bir birim. dört kere bir. dört. ikinin karesini verdi. Bir de oradan var. otuz altı. Başka da dik üçgen oluşturamıyorum. otuz altı yüz doksan böl on ikiye üç böl on ikiye on altı olarak bulunuyor. Evet, biraz zaman alıcı soruydu. Çözüp sonra yükledik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.